Evet arkadaşlar, bugün sizlerle taş kağıt makas oynayacağız Buse ile. Biliyorsunuz Buse konuk yapmıştım. Oradan sonraki videoda Buse'yi tanıtmıştım.
<laughs> Evet.
Bu kadar. Şimdi <laughs> ceza da bu.
<laughs> Önünü göster. Eğer kaybeden olursa bundan 5 tane hatta 10 tane yiyip üstüne bir bardak soğuk su içecek.
Yo yo 5 tane. Ya 5 tane olmaz.
Olur mu?
Ya 2 tane olsun ya.
2 tane de çok az be Emin.
Ya o zaman 3.
O zaman 5.
Ya 3 3.
6 6.
Tamam 5 ya.
Tamam o zaman 6.
Ya 5.
<laughs> Eğer kaybedersek bundan 6 tane yiyip üstüne bir bardak <laughs> soğuk su içeceğiz. Evet Emin. Artık kararlaştıralım bence.
5 ya.
Tamam 5 olsun o zaman. Şimdi başlıyoruz. Birinci turda 2 el oynayacağız. Başlıyoruz. Otur paşam.
Nasıl
Taş, kağıt, makas.
Kız makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
1-0. Taş, kağıt, makas. Küçük küçük 2-0. Birinci turun galibi benim. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. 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 Taş, kağıt, makas.
Ya var ya.
2-0 oldu. Üçüncü tura geçiyoruz. Emin üçüncü tur.
Küstüm.
<laughs>
Ya.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 0. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 1-1. Bu son oluyor. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt. Emin. Vallahi hile peşindesin. Benim vurmam lazım sana mantıken değil mi?
Evet.
Tamam. 3 turu da <laughs> 3-0. Ben kazandım. Şimdi aç Emin avucunu. Sayıyoruz. Görüldüğü üzere. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini aynı anda ağzına at. At. Emin hepsini aynı anda at. Üstüne de soğuk su iç.
Yuh çok güzel.
<laughs> Çok mu güzel?
Hı?
Biraz daha iç o zaman. Ceza bu Emin, güzel olmaması lazım.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.